Çok acele eşleşme yerine geliniz. Minik 1, minik 2, teşvik 1 ve teşvik 2 boyunun pehlivanları.
Sizlerin önünden geçiyor. Buyurun.
Değerli güreşseverler, dünyanın en güzel bayrağı siz değerli güreşseverleri, yiğidin evidir koyu gölgesi, okşar dalga dalga ezanın sesi.
Hakkıdır hakkı baban yönetimin istiklal.
Şanına, şerefine leke sürdürmeyiz. Ölürüz uğrunda. Baş pehlivanlara alkışlarla diyelim maşallah. Haydi Allah kuvvet versin.
Hamza Köseoğlu, Dadaşlar Diyarı, Erzurum.
Boylarında birinci olan pehlivanlar gelsin, cetvel hakemliğine isimlerini yazdırsınlar. Boylarında birinci olan pehlivanlar yazdırsınlar.
Baş pehlivan üçüncüleri. Evet. Baş pehlivanlık güreşlerinde. Hocam kolunu kaldır galibin. Görüyorum. Serhat Balcı ikinci, Bekir Eryücel baş pehlivan olmuştur.
Bugün 1 Eylül şenlikleri kapsamında düzenlemiş olduğumuz 1 Eylül şenliklerinin son günü yağlı güreşleri yapmak için burada bulunmuş oluyoruz. Burada birlikteyiz. 1 Eylül şenlikleri kapsamında yapmış olduğumuz geleneksel yağlı güreşlerinin geçtiğimiz sene Karakucak'tı. Bu sene yağlı güreşlere çevirdik. Rabbim inşallah bundan sonra da yağlı olarak devam etmeyi nasip eder bizlere.
Abicim ustamdan Allah razı olsun beni buralara getirdiği için, çalıştırdığı için aileme, eşime, herkese Allah razı olsun. Öbür sene görüşmek dileğiyle inşallah. Hedef seneye Kırkpınar'da birincilik inşallah Allah nasip ederse.
Evet. Madalyaları orada efendim. Üçüncünün bir tanesi dursun.
Evet, şimdi de baş pehlivanın kemeri var. Omuz da evet elini kaldırdılar. Alkışlıyoruz hep beraber bu güzel manzarayı.